Korkma gel. Dur Karakan dur, sakin ol aslan. Dur. Ben masumum. Sen mi aldın pastayı? Ben aldım. Neli bir pasta? Franco Aslı. Frankuaz. Sever misin? Evet. Ye lan o zaman ye. Bu babam için.
Hmm.
Bu kayınçom için.
Ah, abla bak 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 bak. Asya, sosyal medyada birinci yaptık diziyi.
Aferin, iyi halt ettin. Aferin. Birinci yapmış.
Kadir'im niye uğraşıyorsun sen bu kıza? Oyunculuk yapmayacaksın dedim, bulaşmıyor. İzliyor diziyi sadece.
Ne izliyor anne? Bu hepimizi ayakta uyutuyor. Gömmüş işte sigorta parasını. O oyuncu koçuna mı tekesine mi neyse.
Ya Allah ne yapalım? Olan olmuş. Ölüm yok ki ucunda. Canımız sağ olsun. Uğraşma, boş ver.
Uğraşmıyorum anne. Abilik yapıyorum. Nasihat veriyorum. Yapmayın mı?
Yap çocuğum yap.
Bunun oyunculuk bir de bu kındımın dangalaklığı eklendi. Benim minibüsüm elden gidiyordu ya. Anne Gülbahar gitti, Gülbahar.
Hayda.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Yavaş. Senin hiç utanman yok mu lan? Sen beni katil mi edeceksin?
Allah Allah!
Baldız.
Kadir!
Tamam, tamam.
Ne yapıyorsun? Ne dediler sana? En ufak vukuatında hapse atacaklar. Ben ne yapacağım? Öleyim mi?
Evet abi, enişte sen de ya hiçbir şey olmamış gibi çat kapı ne geliyorsun ya?
Baldız, İnsan evini özlüyor biliyor musun? Sıcak yuvasını, alev alev yatağını özlüyor.
Yok artık.
Ya bırak Allah aşkına masal anlatma bize ya. Ne istiyorsun?
Birkaç parça eşyam var, onları alacağım. Bir de tulumba tatlısı aldım. Bol şerbetli, seversin.
İyi yapmışsın. Güzel. Masaya bırak ve git.
Ee, Handan, sultanım yapma böyle. Senin için geldim ben.
Bir saniye lütfen. Bir izin verir misiniz? Çekilir misiniz? Senin karşında eski Handan yok artık.
Hı.
Hı?
Handan.
Güzel, güzel dedin. Ablam boşayacak seni.
Söylenen söylendi kızım. Bitti gitti. Hadi anam babam, hadi.
Hı hı.
Seni bir daha bu evin yakınında bile görmeyeceğim.
Baldız.
Ha? Bu kapının kilidi de değişecek. Öyle zırt pırt giremeyeceğim bu eve. Bu güzel aile seni en son mahkemede görecek.
Hı.
Öyle değil mi Handan?
Ee, ha?
Söylesene kız.
Evet. Ne alıyorsan al ve git. Bye bye.
Hadi enişte. Hadi enişte. Dayak geliyor. Vallahi dayak yiyeceksin.
Handan.
Al Handan yok. Al ayakkabılarını da.
Handan bak gidiyorum.
Hadi, hadi, hadi. Görüşürüz. Çok şey oyalanma yukarıda.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ha. Çok güzel almış. Çıtır çıtır böyle taze.
Hadi buyur.
Ferdi, beni gezmeye götürür müsün? Çok canım sıkılıyor.
Götürürüm.
Canım, dün seninle bugün benimle gezecek.
Ben, ben.
Seni de gezdiririm.
Beni de.
Seni de.
Beni de gezdir.
Seni de.
Ferdi, canımız çok sıkıldı.
Heh.
Bizim için bir eser çalsana.
Çalayım mı?
Evet, çal.
Çal, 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 çal.
Hadi.
Ferdi.
Aa, abi adam öyle mi uyandırılır?
Ha bir dahaki sefere öpücükle uyandırırım seni. Ne o, almadılar mı yine eve?
Yok. Ben gitmedim. Acık değerimi anlasınlar. Gönül koydum ondan.
Ya bırak Allah'ını seversen. Tövbe estağfurullah ya.
Bro ne yaptın? Geldi mi ikinci bölümün reytingleri?
Kanaldan aradılar.
Ee?
Bitiriyorlarmış diziyi.
Ne? Na- Nasıl bitiriyorlar oğlum?
Ben biraz dolanacağım ya.
Ogi.
Aydın abi, ben çıkıyorum. Çantayı tezgahın altına koydum, sana emanet. Hadi kolay gelsin.
Otel sanki burası.
Ferdi, çok güzel bir artı birlerim var.
Heh.
Sana uygun fiyata verebilirim.
Ya yürü git işine.
Ya git.
Zevzek.
Ne haber lan kındım?
Hadi. Tövbe tövbe ya.
Ferdi abi, sizden geliyorum.
Heh. Hayırdır?
Akşam Kadir abi mesaj atmış. Komple değiştirdim kilitleri.
O şeyden o yalama oldu, tutmuyor o yüzden.
Numara yapmana gerek yok. Bütün mahalle biliyor senin evden kovulduğunu.
Biliyor mu?
Tabii canım. Sen eve girme diye değişti kilitler. Hem de avukat amcaoğlunun telefonunu da verdim Kadir abiye.
Niye?
Handan ablanın boşanma davası için.
Ya sen nasıl karaktersiz bir adamsın? Desene el ele verelim, bunları ayırmayalım diye.
Ok yaydan çıkmış, dava başkasına mı geçsin?
He.
Kındım, geçmiş olsun, bitmiş ha. Koymuşlar kapının önüne.
Ben bitti demeden bitmez. Önce gideceğim başıma bunları açan o şerefsizden hesap soracağım. Sonra da Handan'ımın gönlündeki tahta tekrar oturacağım.
Yürü kızım, kim tutar seni?
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Her şey yolunda mı?
Aha! Ulan şerefsiz! Yatağıma su serptin, ocağımı söndürdün. Sen görürsün, görürsün sen. Ulan tutmayın beni! Sen var ya, parçalarım seni. Parçalarım. Ulan bu, bu ikimizin arasında. Oğlum bıraksanıza yavrum.
Sakin olun çocuk.
Bu ikimizin arasındaydı. Karımı ne karıştırıyorsun?
Bunu alın buradan, boğacağım yoksa ben bunu.
Neyi boğuyorsun? Lan gel bir de önden çarpayım.
Selametle.
Gel bir de önden çarpayım. Selam ver lan. Oğlum bırakın lan.
Kusura bakmayın.
Yavrum.